Herkese merhaba. Nazarca Örgü Modelleri YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ee, size özellikle yeni başlayan arkadaşlar için şahane bir ve e, üstelik de çok kolay ve her alanda rahatlıkla kullanabileceğiniz tunus işi bir model göstermek istiyorum. Ee, siz yapacağınız ürüne göre e, ipinizi seçtiğinizde zaten ipinize göre de tığınızı seçiyorsunuz. Şöyle hemen ipimi sabitleyip başlamak istiyorum. İlk önce zincirlerimizi çekiyoruz. Herhangi bir sayı kuralımız yok. Dediğim gibi siz yapacağınız ürüne göre zincir sayınızı ayarlayabilirsiniz. Ben size şu anda gösterme amaçlı şöyle ufak bir zincir üzerinden göstereceğim. Bu kadar benim için yeterli olacaktır. Zincirlerimizi çektikten sonra bu son zincirimin ilmeği olarak sayıyorum. Şimdi böyle düz gibi görünen kısımlar normalde şöyle içerisine batarak yapılıyor. Fakat ben alt kısmının daha düzgün görünmesini istiyorum. O yüzden şöyle örgümü çevirdiğimde bakın şöyle kabarık olan kısımlara batacağız. Şöyle kabarık olan kısımlara batıp buradan ilmeğimi alıyorum. Bu şekilde yaptığınızda sanki böyle örgünüzün alt kısmına tığla sık iğne çekmişsiniz gibi gayet düz duruyor. Sıra sonuna kadar ilmeklerimizi bu şekilde toplayarak gideceğiz. Bu klasik düz tunus işi. İkinci sırada modelimizi kuracağız arkadaşlar. Hiç bilmeyen arkadaşlar için, yeni başlayanlar için çok kolay bir model. Bu şekilde arka tomurcuklarına batarak bakın bu şekilde görünüyor. Alt kısmı gayet gördüğünüz gibi düzgün görünüyor. Sıra sonuna kadar aynı işlemi yapmaya devam edeceğiz. Bu bizim temel sıramız. Her tunus işi başlangıcında bunu zaten yapmak zorundasınız.
Tüm ilmeklerimizi tığımıza topladıktan sonra geriye dönüp ilk sıramızı tamamlamış olacağız. Şimdi üzerine alıyorum. Bakın şöyle ikisini birlikte çıkardım. Tekrar üzerine aldım. Bir, iki tanesinden geçirdim. Ama tek tek çıkartmış oluyoruz. Bu ilki aradaki zincir oluyor. Bu şekilde birer birer tığımdan çıkartarak sıranın başına kadar geleceğim ve temel sıramızı tamamlamış olacağız arkadaşlar. Olabildiğince yavaş yapmaya çalışıyorum. Gördüğünüz gibi alt kısmı gayet düzgün duruyor. Şimdi ikinci sıraya modelimizle başlayacağız. Bu zaten kenar kısmımız. Bunu saymıyorum. Şöyle bakın ipimi öne aldım. Şöyle. İpimi öne alıyorum. Buradan tutarak ilmeğimi aldım ve çektim. Tekrar yapalım. Tığı ipin arkasından geçiriyorum. Sonra ilmeğime batıyorum. Battıktan sonra şöyle ön kısmını alıyorum. Tutuyorum. Tekrardan ilmeğime dolayıp tığımı yukarıya doğru çekiyorum. Bakın şöyle arkadan öne doğru geçirdim ilmeğimi. Ondan sonra ilmeğimin ön kısmına alıyorum. İpimi buradan tutup çekiyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam ediyoruz arkadaşlar. Temel sıramız zaten bakın kayboldu. Belli olmuyor.
Sıra sonuna kadar bu şekilde yapalım. Şimdi sıra sonunu da özellikle göstermek istiyorum. Bakın şu ikisini bir aldığımız yer vardı. Son kısım. Bu ikisinin şu bizden taraf olan ilkine yine aynı şekilde modelimi yapıyorum. Şu son kısmı bakın şöyle almayın. Hemen arka kısmında zaten görünüyor. Bir tane daha var. Şöyle ikisini birlikte battığımızda yan kısımlar düz örgü gibi görünür. Bu şekilde yapmanızı tavsiye ediyorum. Bakın ikisini birlikte aldım. Tekrar göstereyim. Bakın şöyle şu arkadaki, bu ön kısımdaki ikisini bu şekilde birlikte aldık. Geri dönüşümüz yine ilk sırada olduğu gibi üzerine alıyorum ve ikisini birlikte çıkartıyorum. Üzerine aldım. İkisini birlikte çıkarttım. Bu şekilde sıra başına kadar geliyoruz. Geri dönmede hiçbir işlemimiz yok. Her sırada aynı şekilde devam ediyor. İkinci sıraya geldik. İkinci sıraya geldiğimizde de aynı işlemleri uygulayacağız. Bu zaten kenar ilmeğim. Aynı şekilde üzerine alıyorum. Şöyle ön kısmı aldım, ipimi tutarak ilmeğimi aldım. Yine bu şekilde her sırada aynı işlemi uygulayacağız. Tek sıralı bir model. Bu şekilde sıra sonuna kadar gidip geri dönüşü söylediğim gibi hep aynı zaten. Şöyle görüntüsüne bir bakalım.
Ben sıramı tamamlayayım. Birkaç sıra daha gideyim. Biraz daha böyle modelin büyümüş halini size göstereyim. Şöyle birkaç sıra daha gittim. Daha net görmeniz açısından. Bu iki şişle yapmış olduğumuz haroşa modeline çok benziyor. Şöyle bu ön yüzü, şöyle arka kısmına da bakalım. Arka kısmı da bu şekilde. E, elinizde kalan, arta kalan iplerinizi değerlendirebilirsiniz. Böyle her sırada başka bir renk kullanabilirsiniz. Tek renk yapabilirsiniz. E, bu kalın kadife iplerle çok güzel bebek battaniyesi olacağını düşünüyorum. E, aslında tüm alanlarda kullanılabilir. E, bere, atkı, yelek, hırka, kırlent, istediğiniz her alanda çok rahatlıkla kullanabilirsiniz. Hem çok şık bir model hem de gerçekten çok kolay, hiç sizi sıkmayacak bir model. Buraya kadar beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. İnşallah bir sonraki videomuzda tekrardan görüşmek dileğiyle. Yapacak tüm arkadaşlara kolay gelsin diyorum. Şimdilik hoşça kalın.